Dostlar, nasıl keyifler? Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Dostlar bugün sizinle birlikte güzel lira karşınızdayım dostlar. Tam iki yüz elli bin lira kaybımız varken turnuvadan güzel bir para kazandık. Ee, bunun için çok mutluyum. Bunu söylemek isterim. Çekilişimiz açıklanıyor arkadaşlar. Ayın ee, bu ay ayın yirmi beşinde çekilişi başlatıyorum. Şartlar şunlar dostlar. Çok hızlı bir şekilde hemen söyleyeceğim. Sonra hemen ona geçeceğiz. Ee, yüz yirmi bin T L'lik çekiliş yapıyoruz toplamda ve toplamda on beş kişi kazanacak. Haberiniz olsun. Toplamda çekilişin e, süresi yaklaşık bir ay sürecek. Haberiniz olsun. Çok basit bir şey. E, Telegram'a ve bu kanala abone olmanız gerekiyor. Yorumlara da işte herhangi bir yorum yazmanız lazım. Bir de like atmanız lazım. E, arkadaşlar videoda açıklayacağız. Haberiniz olsun. Ayın yirmi beşinde çekiliş başlıyor. Güzel bir çekiliş olacak. Hepinize afiyetler, bol şekerler. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar tekrardan selamlar.
İkinci eşleşmemiz
Hepiniz videoya ve kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ee, selam dostlar.
Sanırım üçüncü kez.
Bakalım bugün ne olacak?
Üç kazanç.
Bugün Evolution'dayım. Haberiniz olsun. Türkçe masadayız. Bilginiz olsun. Şöyle bir hemen yan alacağım. Ee, ilk defa Evolution'da oynuyorum bu arada. Haberiniz olsun bu videoda. Kanalımdaki de ilk Evolution videosu. Eğer bu seri de sevilirse yazın. Ee, çekiliş yapacağımızı söylemiştik biliyorsunuz ki.
Kapadım.
Yakın bir zaman içinde ayın yirmi beşinde başlayacağız. Ee, formu falan atacağım. Formu Telegram'da olacak. Telegram'dakiler özel olacak. yirmi açtı. Çok güzel. on bire bir double isteyeceğim. Masa bu arada speed olmadığı için bekleyeceğiz. Haberiniz olsun. iki pot aldım. iki pot bugün oynuyoruz. Haberiniz olsun. Dostlar çekiliş güzel çekiliş oldu. yüz yirmi bin T L on beş kişiye dağıtacağız. Ee, yapmanız gerekenleri bir daha söylüyorum buradayken. Ee, kanala abone olmanız ve videoya dostlar like atmanız, Telegram'a da katılmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Ee, yirmiye kalıyoruz. Buradan da bu arada değiştirebiliyoruz. Evolution biraz daha güzel ama Pragmatic'i ben daha çok seviyorum ya. Bilmem, bir tatlılığı var. Buradaki o doluluk sayısını beni biraz geriyor. <clears throat> O yüzden Evolution'da fazla oynamayı sevmiyorum dostlar. Çekilişimize duyurduğumuza göre sıkıntı yok. Şuna bir on açarsa çok güzel olacak. Yapma.
Üç kazanç, tebrikler.
Ee, zarar. Zarar ettik. Ah be. Şöyle güzel bir şey atsana hadi ya. Bir winleyelim be. Ay, ay, verir bence bir şeyler.
üç açtı yere. on iki. Güzel bir yan gelecek. Şimdi şöyle yapacağız. Soft on yediye bir double vuracağım. Şuna kalacağım.
Geldin.
Arkadaşlar bazı hatalarım olabilir oyun içi. Ee, bazı dostlarımız, kardeşlerimiz yorumlarda küfür ediyor. Abi ben bunu anlamıyorum. Ee, gözümden kaçıyor dostlar bazen. Haberiniz olsun. Yani e, küfür edenleri direkt kanallar engelliyor moderatörüm. Etmenize gerek yok dostlar. İzleyin videoyu yani keyif alın. Onun dışında bir sıkıntı göremiyorum. Hadi şunu şimdi patlat ya. Yerdeki onluyu biz...
Kazanç var, tebrikler.
Kötü gidiyor ya.
Okan hoş geldin.
Hiç daha birini alamadık. sekiz açtı.
Zümrüt. Ciddi misin Zümrüt ya? Gelmiş. Nasıl oldu ya Zümrüt? Tebrikler, yüz yirmi beş katı. Nasılsınız? Şu an çok güzel olduk. Şu yüz yirmi beş katı gelene kadar bir uykumuz geliyordu. Efendim videodayız. Ne videosu ya? Hangi kanal?
Haberi yokmuş.
Hangi yayın? Ben sizi bilmiyorum.
on üç. Şuraya bir yirmi bir yapabilir mi?
Yayın mı?
dört versin.
Yoksa video mu? İki kazanç, bir cash out.
Yapma be.
Bir de yüz yirmi beş katı.
Çok kötü be. Acayip kötü şu an.
Video.
Arkadaşlar bu arada oynadığım site yorumlarda var.
Tamam.
E, mail, mail başlıyor.
Bakarım sonra çıkınca ben.
Direkt Mars'tayım. Gelip sizler de bakabilirsiniz yorumlardan. Kayıt olun.
Sana bol şans.
Kurpiyerimizin adı neymiş? Feyzullah.
Kapalı bahis. Neydi o? Evet.
Güzel. Blackjack aldık. Yanına geldi. Dostlar şunu isteyeceğiz.
Feyzullah Bey biraz hızlı mı dağıtım yani? Olur.
Evet.
Ay.
Ya beni yerimden kaldırdın ya. En güzel.
Dostlar adamı yerinden kaldırdık.
Yaslanmıştım, arkama uyuyordum ya.
Bize de bir küçük verirse.
Neyse, video video.
Hadi.
Biraz kendimizi böyle güzel güzel olsun.
Keşleyeceğim ya.
on dokuz.
Yeri yirmi açacak büyük ihtimalle.
Çekildi.
yüz lira zarardayız.
Kazan herkes çekilme bak, çekilmesen kazanacak.
Aa, kazanıyormuşuz. Neyse sıkıntı yok.
Ama çekilmek de güzel.
Sıkıntı yok.
Risk atmıyorsun. Şimdi kart falan yere düşsün. Sonra ben seni görürüm.
Oo, bayağı bir hızlı dağıttı.
Böyle oldu ya.
on sekiz on. Veriyi bir dağıtın.
Yarın kanaldasın. Tamamdır, bakacağım. Aleyküm selamlar.
Ver bir dokuz ya. Küçük açar inşallah.
Yan masa, masadaki dostlarımıza.
on sekizde on dokuz var. Hadi dostlar. Biz buna yan almadık mı ya?
dokuz on dokuz kalırız.
Buna biz yan almadık mı cidden?
Bir beraberlik, bir son turda bol şans. Kaç yaşındasın sen? Kanal yeni mi açtın?
Yapacağız.
Yeni bir kanal mı? Yeni bir yayın. Hiç görmedim ben. Bayağıdır var. Tamam. Kapalı bahis. Şimdi molaya çıkacağım. Son masam zaten. Çıkınca bakarım. Normalde pragmatik. Ee,
Şimdi küçük açması lazım yere.
bakacağım bakacağım ona. Bir gitmeden önce kanalını tekrardan yazarsın.
Ay. yirmi k.
Ya da buradan kendim bakarım. Bakacağım bizim çocuklardan kimleri çekmişsin video.
Tek poda geçelim.
Ne oldu ya, gittin mi? Yok, gitmedin. Buradasın, ortadasın, sana bol şans. Kapalı. on dokuz Dino ile.
Güzel bir yan geldi.
Dino.
Kapalı ki var yerde. Şu patlatsın artık burayı.
Ben oyuncu isim, yani krupiyer isimlerini bilmiyorum. Krupiyerin ismini tanımıyorum. Bu turdan sonra kart kutumuz değişir.
Tanıyorum demişti ama YouTuber'ları.
Ben krupiyer ismini bilmiyorum.
Tanıdığım YouTuber'ı söyledik.
Gerçek ismi başka, krupiyer başka, biliyorsunuz zaten.
Ee, dostlar biraz kötü gidiyor ya. Evo'dan birazdan çıkabilirim galiba.
on üç. Ama böyle tanırım.
Ya Evo'yu sevmiyorum ya.
Çoğu insan tanırım.
Bilmiyorum, Evo çok değişikler arkadaşlar. Tasarım bana şu an çok güzel gelmiyor bu arada.
Yani beklemek istemiyorsanız diğer masalara geçebilirsiniz. Shuffle yapacağım değerli oyuncular.
Bilmiyorum. Yandan geldi. Kayıp full kayıp ediyoruz ya. Niye böyle diyoruz? Şuna bakar mısın?
Yok, gitmediniz. Buradasınız. Hala benimlesiniz. Tamam o zaman. Hızlı hızlı yapalım.
Arkadaşlar bir kart karımı olacak.
Yapalım.
Ondan sonra kartı karsın. Hemen ben videoyu başlatayım. Ee, öpüyorum sizleri. Geliyoruz hemen.
Dinleniyor.
Geldik dostlar. Tekrardan bir karma yapıp geldi.
Yardımcı yok mu? Yok, yardımcılar şey oldu. Ee, hepsi birlikte topluca tatile çıktılar diyelim.
Hmm.
sekiz.
Kendisi kardığı için videoyu kapatıp açtım.
on üç.
Haberiniz olsun.
on yedi. Aslında şimdi onların maaşı da bize vermesi gerekiyorlar. Onların işini de biz yapıyoruz.
Güzel bir kart ver bir buraya.
Adalet.
Lütfen ya. Aa.
Mecbursunuz bunu yapma. Bizimki de atma.
Hadi dört. O zaman ne yapalım?
Hadi. sekiz on sekiz düşün. İyi düşün.
Çevireceğim ya. elli yirmi büyük ihtimalle. Daha kart yeni çünkü.
on beş.
Deste daha yeni. Dostlar cash out muhabbeti çok güzel aslında. Evet yirmi açıyormuş.
beş altı.
Tamam güzel, sıkıntı yok.
Hiç onlara bol şans. Bahis açık.
Hadi oğlum.
Kapalı bahis.
Ver büyük büyük. Güzel. Güzel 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 güzel. Double.
beş altı altı yan bahis var.
Bol dört var yerde. Şuraya bir onlu.
Tebrikler. dörde karşı.
Lütfen buraya bir on. Buraya on.
Acun.
on ver. on olur bak.
Acun.
on at. Ah, onları bölmeseydim be Acun'um. Ah be Acun.
Acun.
Çekseydim ona. Yapma la.
Acun onları niye bölüyorsun? Bak merak ettik. Çok merak ettik.
Güzel. Tamam.
Kasa patladı, tebrikler.
Harika harika güzel. Acun böldüğü için aldık da.
Ve kazandı adam. Çok güzel.
Gelmemesi gerekiyor arkadaşlar.
Senin isim neydi bu arada? Gerçek ismin? Osman. Memnun oldum Osman.
Arkadaşlar ilk videoda da bu çekiliş videosunda da ismi, gerçek ismini herkes öğrenmiş oldu.
Ben de Feyzullah. Kapalı bahis.
<laughs> Haberiniz olsun. Ee, adamı bilmeyenler varsa da gördünüz oradan.
İsim de çok
<laughs> Güzel.
otuz katı yan bahis. Tebrikler.
Aa, az var ya.
Nerede?
Yanlarda.
Bahis yatırmıyor musun sen? Nereye gittin?
Hızlı.
Az var ya.
Yedimi aldı.
Ne az var?
Patlattı bir de. Neyse olsun.
Bak şu an burada bu Benten'in yerinde sen olabilirdin. Eğer devam etseydin. Ama bahis yatırmadın. Sen ne ara oradan kalktın ya? Ben seni orada biliyordum. Tebrikler. Bahis açık. Yanlarda az bahis var. Yok, fark etmedim. İsmin ne oldu? Benten X sen misin? Kapalı bahis. E, hala öyle gösteriyor hani bende.
Ha. Böyle gösteriyor. Sen bir yan daha geldi.
On katı tebrikler.
Yan akıyor bugün arkadaşlar.
İsim bende hala öyle gözüküyor. Çok fazla kaldık. on dokuz.
Buna bir on ver. Yapma.
on dört.
Hadi.
Bir dakika. Abi Benten sen misin? Nerede Benten oldun ya sen? on iki ve tebrikler kazandınız.
yirmi iki güzel. Olur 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 yeriz.
Güzel W için.
dört yüz K geri çıktık. Dostlar güzel bir karlı bir el olsun ya.
Bahis açık.
Şöyle bir abi on beş yirmi kalıp çıkalım diyeceğim de az kalıyor kasaya ya.
Benten oldun. Saate başladın lütfen lütfen.
Artık beni de biraz bozmaya başladınız dostlar. Yorumlarda görüyorum işte on K alıyorsun, yirmi K alıyorsun.
Uyuma uyuma. Bak yan masalar full ödüyor ya.
Abi yetmez ki bu diyor. Kasa diyor yüz belki beş yüz K aldın diye girdik diyoruz videoya.
Kapalı bahis.
Bir bakıyorsun on K alıyorsun diyor. İnsanlar doyumsuz olunca dostlar kaybediyoruz genelde ya. Doyumsuz olmamamız lazım bence. Ee, yaşıtlarım vardır burada.
Acun.
Bazı abilerimiz, ablalarımız vardır.
İkiye ayırmak istemez misin? on yedi.
Yani günlük on bin T L bence güzel para Türkiye'de.
Çok güzel.
Çok güzelsin lan.
Zümrüt.
Güzel.
Senin yan bahisler nerede kaldı ya? Hiç gelmiyor. yüz yirmi beş geldi.
Bana geliyor hepsi.
Sonra gelmemeye başladı. Neden? Sana yan bahisler gelsin.
Bugün çok güzel yan geldi ya.
Bana geliyor. Herkese gelsin. Ama sana az geldi. Zümrüt'e kıyasla sana az geldi. yüz yirmi beş gelmişti Zümrüt'e.
yüz yirmi beş katı almışlar.
üç kazanç var, tebrikler.
Vay be.
yüz yirmi beş çok güzel ya.
Gaza geliyorum dostlar şu an bu arada. yüz yirmi beş dedi ya, şimdi bize de
Minimal yan bahis kaç şimdi?
denk gelirse.
Burada bu masada. Yan bahis minimal.
beş K bahisim var.
En düşük.
Yanlara da dört yüz dört yüz
yüz mü? iki yüz mü? Kaç?
T L.
beş K basmıyorlar. Oo, kapalı bahis. Burası pahalı bir masaymış.
Hadi üç. on. Yapma be. Neyse yan geldi, güzel, sıkıntı yok.
beş ve otuz yan bahis, tebrikler.
Şimdi buraya güzel bir şey gelmesi lazım.
on sekiz. dört çarpı beş kaç yapıyor? Bilmem kaç yapıyorsa çok güzel. iki yüz, evet iki yüz kırk.
Nakite çevirebilirdim aslında ya. Yan vardı ya.
Ve beş K ana bahis.
Ah.
Sen zenginsin, güzel güzel. Kaç yıldır oynuyorsun kumar? Çok merak ettim bak bunu. beşi doldurduk. beş yılda sen çok kazanmışsındır.
<laughs> Ya ne demezsin. Ah dostlar ah.
on üç.
Evimiz, arsamız.
Yok ya, kazanmışsındır şimdi.
Arsalar.
Peki en güzel kumar hangisi?
Güzel. Ufak bir bahis de alıp arkadaşlar yavaştan uçuyoruz.
Tebrikler, kazandınız. En güzel kumar hangisi? Blackjack şimdi güzel değil. Çok kazanç olmuyor. Slot desen onu da sevmem.
Hadi bu eli de, bu eli de ver.
Rulet hiç olmuyor. En güzeli sence hangisi? Kapalı.
B C bence. Bir onlu. Bir onlu ver. Falan.
Hadi bu eli de ver. yirmi beş yirmi beş otuz yan bahis. Çok güzel, tebrikler.
Şu bize gelseydi.
Her isteyene veriyor muyuz öyle ya? yirmi. Biraz da kaybedelim. Hep kazanç hep kazanç olmaz öyle.
De, bu el kesin. Ah.
İki yermek ister misin? Gitti tabii gitti. Artık kazanç olmuyor.
Star bölündü. Hadi adamı iki onlu ver lan.
on iki.
Zümrüt. Ah Zümrüt ah. Ay ay dostlar. Kötü gidiyor ya.
on dokuz.
Kötü gitti. Videonun sesi bu arada azmış şu an, onu fark ettim.
on beş ve tebrikler. Özel tebrik Zümrüt için. Bahis açık. Bak dün ne oldu biliyor musun? Bir tane oyuncum vardı. Kızın ismini unuttum ya. Neydi kızın ismi? Çağla'ydı sanırım, evet. Çağla diye bak bir oyuncum vardı.
dört geldi.
Tanıştık, konuştuk. Instasını verecekti.
dört ver lan.
Dedi gece sonra yine bu denk geliriz. O zaman benim çok çok adam var, çok insan var dedim. Tamam dedim. Gittim geldim. Banlı olmuş. Banlanmış. Yazık oldu. Dün de bir şey olmadı. Bugün arıyoruz. Bakalım. Buradan kendime karı bulmaya çalışıyorum.
<laughs> Buradan manitalarına selamlar o zaman.
on yedi.
on yedi. Çekme taraftarıyım da.
Mesela Zümrüt. Kaç yaşındasın Zümrüt?
Aha. Bağlantı kopukluğu oldu.
İster misin, istemez misin?
Geldi geri.
Ben yine teklif ediyorum. Çok fazla.
Vur bir taneye.
Tebrikler.
Çok güzelsin lan. Ya dostlar, dokuz K para değil biliyorum fakat e, ya şu an hiç mentalim yok şu an oynayacak.
Bahis açık.
O yüzden kaçacağım ya. E, ya dokuz K da iyidir hoca. Şimdi ben yayın dışında oynarım büyük ihtimalle arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Çekilişin detaylarını anlattım size. E, abone olmayı unutmayın. Telegram'dan da Telegram'a girin. Oynadığım sistemde link yorumlarda var. Sizler de girip oynayabilirsiniz. Bir sürü masa var. Haberiniz olsun. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet.